Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftamız başladı. Güzel, güzellikler <laughs> getirsin inşallah. Hepinize kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarım için kapattım. Umarım güzel bir hafta olur sevgili kovalar sizler için. Bu arada kanalıma abone olursanız e, sevinirim. Olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. E, beğenirseniz de e, mutlu olurum. Evet sevgili kovalar, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. Bir hastanız mı var hanenizde? Ya da siz kendinizi böyle iyi mi hissetmiyorsunuz bazen? Biraz rahatsızlıklarınız olabilir. Kalabalık bir ortamdasınız. Bayağı bir kalabalık ama bu bir iş yeri olabilir, resmi bir yer olabilir. İşte gittiğiniz bir devlet, devlet dairesinde herkes bir şey bekliyor, iş, işlemini bekliyor falan. Bu da olabilir. Ya kalabalık bir ortamda olacaksınız. Uzun bir yol var planladığınız ya da uzun bir yola gidiyorsunuz. Ama ondan önce ya ondan önce kısa bir yol yapacaksınız, önemli bir yol, sonra yola gidiyorsunuz ya da döndükten sonra kısa bir yol yapacaksınız. Şimdi V ya da Y harfi birisinden haber alıyorsunuz. Ee, otorite figürleriyle ilgili ani haberler alabilirsiniz. Yani babanızla ilgili ani bir haber, babanızın e, e, babanızla ilgili ani haber, işte patronunuzla ilgili ani haber, işte e, babanızın iş yeriyle ilgili iş yeri varsa ya da çalışıyorsa onun iş yeriyle ya da işte çalıştığınız iş yeriyle. Yani burada e, böyle e, otorite figürleriyle ilgili ani haberler var. E, şimdi bir anlamda bir başarı da elde et, edebilirsiniz. Bakın yani yaptığınız bir şey var e, ve bununla ilgili başarı elde edebilirsiniz. İsminiz duyulabilir. Bir e, ani bir e, parlama olacak hayatınıza gerçekten. Bazılarınız böyle yok ya ben evlilik mi hiç istemiyorum falan diyen kovalar, ya ben evlenmek istiyorum artık <laughs> diyebilirsiniz. Yaşınız kaç olursa olsun, genç de olsanız düşünmüyorsunuzdur. Birden yok ben artık e, aile düzenine bir girmeliyim diyeceksiniz sevgili kovalar. Daha çok göz önünde olacaksınız. Ee, ya da işte bir takım e, tanıtımlar olabilir işinizle ilgili. Yani gerçekten ani gelişmeler otorite figürleriyle ilgili ya da işte sizin yaptığınız bazı işlerle ilgili de olabilir. Ani bir değişiklik olacak hayatınızda. Onu söyleyebilirim. Ee, otuzlu bir rakam çıkmış. Böyle bir numara da olabilir. Haber alıyorsunuz. Bir taraftan şimdi şuna dikkat edin. E, araba, araç varsa, arabanız varsa ya da araç kullanan biri varsa hanenizde, yakınlarınızda bir araçla ilgili problem olabilir. Aracın işte e, yolda kalması, işte araçla ilgili bir arıza olabilir. Bir araç çıkmış burada. E, ya da siz araçla yola gideceksiniz, önce bir bakım falan yaptırmanız lazım. Burada bir aksaklık olabilir. Bir de paylaşımlı bir şey var ortada. Yani belki de aracınız var, eşinizle birlikte e, tartışma yaşadınız. Yani satılmak isteniyor. Aa yok benim de payım var, yarı yarıya falan gibi bir konu da olabilir. Birazcık sanki bu konular var. Daha çok böyle erkeklerle ilgili, erkek figürleri. İşte baba, demin dedim ya, patron, abi, onlarla ilgili, erkek figürleriyle ilgili ani gelişmeler olabilir. Ya onların size sizinle direkt de olabilir, onların hayatıyla. İşte onun hayatında bir gelişme, aa öyle mi falan diye bir haber duyabilirsiniz. Ee, sağlık sorunları da olabilir bu kişinin e, ya da işte ufak bir e, kaza gibi bir durum da olur. Allah korusun bu erkeğin, yani biraz ani ama böyle otorite bu. Yani böyle bir erkek enerjisi varmış gibi. Şimdi hayatınızda kimse yoksa dediğim gibi bekarsınız, evlendiniz, ayrıldınız ya da hiç evlenmediniz. Evlilikte artık düşünmüyorsunuz ya da hiç, hiç evlenmeseniz de düşünmüyorsunuz. Artık evlilik moduna gireceksiniz bence. Kovalarda öyle bir şey başlayacak. Erkeği ya da kadını olun fark etmez. Ya ben düzen istiyorum, anne ailemle nereye kadar falan deyip böyle bu bir anlamda evinizden özgürleşmek gibi bir şey olacak. Bekarsınız, ailenizle yaşıyorsunuz, kafanız uymuyor. Kova zaten çok da standartlarda bir e, burç olmadığı için bile özgürlüğüne düşkün. İşte aileniz daha tutucu, işte e, nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun falan diyor. Ya da işte saatlerinize karışıyor. Biraz da oradan da kurtulmak için yani bir evlilik şeyine aslında gireceksiniz gerçekten. Sadece o değil ama o da bir neden olabilir. Ya da böyle biriyle tanışacaksınız. Ya ne güzel, ben bununla arkadaş da olabilirim, sevgili de olabilirim, eş de olabilir bu bana deyip iki, yani karşı taraf da sizin kafanızda, siz de aynı. Yani bir yamanın iki yarısı gibi düşün. O da özgürlüğüne düşkün olabilir. Sizinle size eşlik etmeyi seviyor olabilir. Ee, belki de yani karışmasın bana diyorsunuz. Karışmayacak bir kadın ya da erkek. Kova, kova erkeğsiniz. Ben hiç bana karışılsın, istediğimi yaparım. Öyle şeyler var ya, bu da evlilik ne alakaysa e, sanki böyle böyle bir kadın bulabilirsiniz. Kadın ne karışır, ne eder. Bakın kova erkeklerinin genelde e, bu bir şeydir. Hani zıt olsa da gerçekten hani benim gözlemlediğimde ya bu kadar olamaz yani. E, Zıttır ama aslında. Kova erkeğinin çoğunluğu bir yengeç kadınıyla evlenir biliyor musunuz? Hiç anlaşama, anlaşamayabilirler ama bir eğlenirler <laughs> yani. Ee, kova üzebilir ya da işte yengeç burcu aslında şey değildir. Hani böyle duygusal falan gibi görünse de e, o kadar böyle karışmaz da. O da biraz aslında e, tek olmayı bence seven. Ay yönetiyor çünkü yengeci de. Hani bir duygu değişiyor, bilmem ne oluyor. Kova da da zaten e, sabit burç olabilir de kovanın da değişkenliği vardır. O yüzden aslında genelde de öyle gerçekten. Bilmiyorum, bir kova erkeğisiniz yengeç kadınıyla mı tanışacaksınız acaba? Ama iki tarafta karşılıklı bir şey bekler biliyor musunuz yani? Siz özgürlük beklerken yengeç kadın da parası olsun falan da der yani. İşte para anlamında en azından beni mutlu etsin de diyebilir. Ya da kova kadınısınız, yengeç erkeği, bu bunu çok çok rastlayıp rastlamadığımı emin değilim. Net değilim. O yüzden bir şey söyleyemem. Kova kadını, yengeç erkeği. Ee, o da olabilir ama diğerine kova erkeği, yengeç kadını çok fazla karşılaştığım şey. Ee, onu söyleyebilirim. Anlaşamasalar da zıtlar aslında. Ama birbirlerini idare de ediyorlar. Garip. O bana karışma diyor, o da bana karışmıyor diyor herhalde. Yani böyle bir durum var. Evet, e, gerçekten birçok kova burcu ani evlilik yapabilir, yuva kurma isteği olabilir. E, şaşırabiliriz yani kovalar açısından. Onu söyleyebilirim. İstediğiniz yaşınız ne olursa olsun evlenmiş ayrılmışsınızdır. Bir daha deneyebilirsiniz yani. Kadını ya da erkeği olun fark etmiyor sevgili kovalar. Bence kovalarda bu evlenmek şeyi arzusu artacak ya da yokken yeşerecek de diyebiliriz. Evli olanlar için de belki kırgınlıklar, kızgınlıklar varsa pekişebilir ya da bazı kovalar belki karşı taraf bunu talep eder ya da bir kova ayrılalım mı acaba <laughs> diyebilir. Yani birazcık burada e, yerine oturmayan ilişkide bir şeyler var kovalar için, evli olanlar için söylüyorum. Kemiklerinize dikkat edin. Kemikler. Bir de arkanızdan konuşanlar olabilir, arkanızdan e, söylenen bir takım şeyler olabilir. İşte bak böyle, bak şöyle, bunlara şahit olabilir. Ya da birisi der ki işte bak millet senin için şöyle diyor, şöyle ol falan da olabilir. Bir arkadan konuşma ya da bir hata yaptınız, bunu millet e, böyle diline dolamış da olabilir. Sevgili kovalar, böyle bir durum da var ama gerçekten Ee, aslında şans sizden yana, parlayacaksınız. Diyorum ya, çoğu kova evlenmek isteyecek, evlilik yoluna gidecek. Bir de T harfli birinden çok güzel bir haber alacaksınız. Bu sanki hanenizde alacağınız bir haber ya da hane, siz hanedeyken T harfli birinden bir haber gelebilir. Bir de gelecek olan küçük bir miktar para var. E, hanenize doğru gelecek olan. Bu hemen değil ama fazla da bir şey yok. Sanki gelecek olan bir para var. E, otorite figürlerinden ani bir haber gelişimi olabilir. Onlarla ilgili ya da size yapacakları bir hareket ya da bir söz olabilir. E, onu söyleyebilirim sevgili kovalar. Güzel bir hafta olsun. E, olumsuzluklarınız umarım yaşamayacağınız şeyler olsun. Olumsuzluk yaşamayın daha doğrusu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.